Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben işteyim. Saat şu anda 2.30, günlerden de cuma. Biliyorsunuz bugün İstanbul'a gideceğim. Dünkü videoyu izlediyseniz anlattım orada. Dün bavul hazırlığı yaptım. Bugün de inşallah İstanbul'a gideceğim, bir aksilik olmazsa. Öyle sabahtan beri çalışıyorum. Bu arada kendime ilk defa bakıyorum. Gözlerimin altına falan kalem akmış. Saat 8.30'da mesai başladı. O saatten beridir çalışıyorum. Çay içtim. Biraz da yanıma yemek getirmiştim. Dün yaptığım barbunyeyi, kalanını buraya getirdim. Onu da yedim. Şimdi çok az bir işim kaldı. Onları da halledeceğim. İnşallah 5.30'da çıkıp saat 7'de de otobüse biniyorum. Bakalım nasıl çekeceğim, video çekebilecek miyim? İnanın ki bilmiyorum. Videoyu başlatıyorum bazen ama işler başka türlü ilerliyor. Video öyle kalıyor. O şekilde çektiğim inanın ki çok video var. Sizlere her gün video yüklemiyorum ama ben inanın ki daha sık böyle video başlangıçları yapıyorum. Ama dediğim gibi yoğun olduğum için o video orada kalıyor. İkinci günde oradan devam ettirmek de biraz saçma oluyor, kopuk oluyor. O yüzden çoğu zaman başlatıp böyle 5 dakika, işte 7 dakika çekip sonrası yok videonun. <laughs> Ben de siliyorum ondan sonra. İnşallah bugün öyle olmaz. İnşallah bu videoyu izlersiniz. Dediğim gibi eve gideceğim. Bavulum hazır zaten. İçine koyacağım ufak birkaç bir şey kaldı. Sabah kullandığım kremlerim falan vardı. Onları koyamadım. Onları da koyup kapatıp inşallah İstanbul'a gideceğim. Artık dediğim gibi inşallah yolda ve İstanbul'a giderken çekerim ama İstanbul'a bayağı bir geç varmış olacağım. Saat yaklaşık 12 gibi falan olacak. Bakalım gün bize neler getirecek, her zaman dediğim gibi. Ben şimdi işlerimi yapayım. Sonrasında tekrardan görüşelim. Bu arada okuldaki Türk kahvesi makinemiz bozulmuş. O yüzden bugünden beri kahve içemedim. Baya baya alışkanlık olmuş bu Türk kahvesi bende. Çok aradım şu anda. Gerçekten canım istemeye başladı. Saat 3 oldu. <laughs> Eve gidip inşallah bir tane kahve içmeye vaktim olur diye düşünüyorum. Şöyle kendime o yüzden bir Nescafe yaptım. Acı böyle sütsüz. Bunu içeceğim. İnşallah başımın ağrısı geçer. Biraz çünkü başım ağrımaya başladı. Türk kahvesinin yerini tutmaz ama artık yapacak bir şey yok. Bu arada çıkmadan hemen size bugün aldığım ufak bir alışverişi göstermek istiyorum. İki tane cilt bakım ürünü aldım. Bunları daha önce size anlatmıştım sanırım. Aslında bunu değil ama başka ürünlerini anlatmıştım bu markanın. Siberian Wellness ürünlerinden çok memnun kaldım ve cildime çok iyi geldiğini söylemiştim. Bugün bir tane maskesini aldım. Bu Ice Touch Instant Lift Mask diye geçiyor. Bu çok çok sevilen bir ürünü. Ben de aldım, denedim. Kullanınca size yorumlarımı anlatırım. Umarım memnun kalırım. Bir diğeri de daha önceden kullandığım günlük nemlendiricisi. Bundan çok çok memnunum. Benim cildimde sivilce yapmadı. Cildimi çok güzel nemlendiriyor ve yağlı bir his de bırakmıyor. Bitirmiştim dediğim gibi tekrardan aldım.
Bir diğeri de Selin Beauty'nin bu fondöteni. İlk defa Selin Beauty'den bir ürün aldım. İnşallah memnun kalırım. Elim üstünde denedim. Baya baya bir kapatıcı duruyor. Yani baya kapatıyor. Yüzde deneyip size anlatırım nasıl olduğunu. Umarım güzeldir. Aldıklarım bu şekilde. Artık eve gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, eve geldim. Şimdi daha yeni girdim eve. Okuldaki şu kaplarımı getirdim, yemek götürmüştüm. Onları yıkayacağım şimdi hızlıca. Sonrasında bavulum hala açık, onu kapatacağım. Sonra ne yaparım? Üstümü değiştirsem mi değiştirmesem mi çok karar veremedim. Zaten eve gidince her şeyi çıkartıp duş alacağım. O yüzden bir daha değiştirmeyeyim. Çok da terlemedim zaten. Öyle ben şimdi hızlıca bunları halledip ondan sonra evden çıkmam lazım. Saat 6'yı 5 geçiyor. Anca giderim zaten. Taksi çağırsam mı çağırmasam mı kararsız kaldım. Çok yakın buraya otogar. Hemen evin böyle bir alt tarafında 10 dakika bile sürmüyor yürümeyle. 5 dakika falan sürüyor. O yüzden taksiye gerek var mı yok mu çok bilemedim. Bavullarım da ağır değil. Sanırım yürüyerek giderim diye düşünüyorum. Bir daha taksiyi çağırmayayım. Öyle ben şimdi hızlıca hazırlanayım. Bavulumu kapatayım. Ondan sonra koyacaklarım vardı bir iki tane. Onları koyayım. Şu kaplarımı da yıkayayım kalmasın. Ondan sonra evden çıkayım artık. Ay vallahi koşturmaktan fena oldum. Her şeyim hazır. En sonunda şöyle bir sırt çantası almaya da karar verdim. İçerisine koyacaklarım var. Gökhan'a aldığım sürpriz değil gerçi söyledim. Telefon falan var. Onu da artık eve gittiğimde size gösteririm. Ne zamandır bir telefon almak istiyordu. Buraya geldiğinde bakmıştık. Sonra da böyle vazgeçmişti. Ben giderken dedim ki artık alacağım sana bunu. Aldım işte, onu da götürüyorum yanımda. Neyse, bavullarım hazır şurada. Aklımda bir şey var mı unuttum diye şöyle son defa eve bakıyorum. Vallahi yok sanırım. Pencereleri kapattım. Televizyonu falan fişini çektim.
Öyle şu an hazırım çıkmaya. Ben son dakikaya kadar her şeyi iki kere kontrol edenlerdenim. O yüzden aklım kalıyor çıktıktan sonra şunu da yaptım mı, bunu da yaptım mı diye. Çok geç olmadan ben çıkayım artık. Öyle artık İstanbul'a gidince görüşeceğiz büyük ihtimalle. Umarım her şeyi kazasız belasız hallederim. Bayağı koşturmalı bir gün oldu benim için. Yorucu bir gün. Yüzümden de anlıyorsunuzdur. Böyle kıpkırmızıyım şu anda. Okulda da çok çok işim vardı. Son gün olduğu için her şeyin böyle ya bayram arada olduğu için her şeyin son günü bayramdan sonraya denk geliyordu. Hemen son güne denk geliyordu. O yüzden hepsini yapmam gerekti. Baya baya böyle nefes almadan çalıştım. Ama verimli bir gündü. O yüzden de hallettiğim için de mutluyum onları. En azından aklım kalmayacak. Bayram dönüşü, yarın çok iş var, nasıl halledeceğim bugünden hepsini diye düşünmeyeceğim. O yüzden kendimi tebrik ediyorum hallettiğim için. Neyse çok uzatmayayım, çok konuşmayayım. Vakitlice ben çıkayım. Artık dediğim gibi İstanbul'a gittiğimizde inşallah görüşürüz. Herkese pazar gününden merhabalar arkadaşlar. Cuma günü eve geldikten sonra video çekemedim. O şekilde yarım kaldı. Bugün tamamlamak istedim. O şekilde bırakmak istemedim. Ne yaptım? Cuma günü dediğim gibi eve geldiğimde bayağı geçti. Saat 1 gibiydi. O yüzden videoyu devam ettirmem mümkün değildi zaten. Dün de bayramda burada olamayacağım için annemleri görmeye gittim. Saat 1'de falan gittim. Gece 11'de geldik eve. Tüm günü orada geçirdim neredeyse. O yüzden bir şey çekemedim. Bugün de kalktık, kahvaltımızı falan yaptık. Kahvemizi içtik. Ben yine <laughs> gördüğünüz gibi bavul işlerindeyim. Tatile gidene kadar sanırım bavul işinden kurtulamayacağım. Geldikten sonra tabii boşaltma işi var. Neyse şimdi Gökhan'ın eşyalarını falan ayarladım. Biliyorsunuz şu kırmızı olan bavulu onun eşyaları için getirmiştim. Kendim için de burada ekleyeceğim şeyler vardı. Mayon falan vardı burada ekstradan. Onları koydum. Bir de ütü işlerim var. Ütü masasını çıkarttım.
Şöyle dün bayağı bir çamaşır yıkadım bu arada, 2 sepet kadar. Onlar da burada. Onun içerisinden ütülenecekleri ayıracağım. Şimdi bir güzel ütü yapacağım. Onları bavula yerleştireceğim. Gökhan da şeye gitti, berbere gitti. Umarım açıktır. Saçlarını kestirecek. Biraz uzamış dedi. O da gidip saçını kestirecek. Öyle vallahi koşturmaca devam ediyor. Yarın çok erken uçağımız saat 7 gibi herhalde. Bizim bir 5 gibi falan yollara düşmemiz lazım diye düşünüyorum. Bir de bayram yoğunluğu olacak. Gerçi online check-in yapacağız ama bakalım neyse. Ben ütüleri yapayım. Sonrasında konuşalım. Bu arada orkideme bakın. Çok güzel açmış. Çok şey olmuştu. Yaprakları falan dökülmüştü. Gökhan gösterdi ben oradayken. Çok üzülmüştüm. Sonra tekrardan açmışlar. Bayağı da güzel açmışlar. Bakın çok güzeller. Şu çiçeğin bayağı kötü olmuş yalnız. Onun yerini mi sevmedi? Saksısı mı kötü oldu? Bir şey oldu. Yaprakları falan hep gitti yani. Böyle kırmızı kırmızı açıyordu normalde. Hiç görüyorsunuz çiçeği falan yok. Sadece yaprak kısmı kalmış. Bilmiyorum artık. Neyse ben ütümü yapayım, sonrasında konuşuruz. Ütü işini bitirdim ama bu sıcakta ütü yapmak gerçekten işkence. Ter içinde kaldım. Neyse şimdi mutfağa geldim. Şöyle birazcık karpuz kestim. Yemek işine başlamadan şöyle biraz karpuz yiyelim dedim. Böyle buz gibi. Tadı da çok güzel. Tadına baktım. Çok tatlı, böyle güzel bir karpuz gerçekten. Şimdi birazcık böyle karpuz dinledim bize. Bunu yiyeceğim. Ondan sonra artık yemek işine başlayacağım. Yemek olayına başladım arkadaşlar. Şurada hemen pilavımı koydum. O altını kıstım. Güzelce pişiyor. Ay kapatamadım kapağını. Heh. Burada da tavuklarım böyle baharat koydum birazcık. Pul biber, karabiber, birazcık da kimyon ve tuz koydum. Burada da döküm tavamı ısıtıyorum. Bunların içerisinde pişireceğim. Bu akşam menümüz bu şekilde. Yarın gideceğimiz için çok fazla bir şey yapmayayım dedim. Pilavı da çok az yaptım bir bardaktan. Bu akşam bize yetecek kadar. Tavukları bitiririz zaten. Yanına bir cacık yaparım. Mis mis yani, daha ne olsun. Hava da o kadar sıcak ki inanın ki mutfakta şu an eriyorum yani. Hemen bu yemekleri yapıp yedikten sonra kendimi duşa atacağım. Öyle tavam ısınmıştır. Şimdi tavuklarımı güzelce tavaya koyayım. Tavuklarım bu şekilde pişiyor. Kendi sularını saldılar. Onları güzel çekince, biraz da böyle kızarınca altını kapatacağım. Pilavım da pişti. Onun altını kapattım. Demlenmeye bıraktım. Bu şekilde hiç su koymadım bu arada. Kendi suyunu saldılar. Çok az bir yağ koymuştum tavayı kızdırdıktan sonra. Bu şekilde şimdi kapağını kapatacağım. Saldıkları suyu güzelce çeksin. Ondan sonra dediğim gibi birazcık da kızarınca altını kapatacağım. Cacık da yaptım. Onu dolaba koydum. Soğumaya bıraktım. Böyle.
Evet, yemeğimizi yedik. Ben buraları toparladım. Hatta şöyle bulaşıkları elde yıkanacakları yıkadım. Makinede açtığımda çalışıyor. Sesi geliyordur zaten. Şimdi tabii ki de bir kahve zamanı. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra ben bir duş alacağım. Bavul işlerimiz bitti. Evdeki halledecek işleri hallettim. O kadar sıcaktı ki inanın ki böyle nasıl yaptım bilmiyorum. Böyle başı falan ağrıdı sıcaktan artık. Ama şu an serinledi çok şükür. O yüzden böyle bir keyifle serinlikli bir kahve içeceğim. Ondan sonra bir duşa gireceğim. Artık yatarız. Zaten sabah erken kalkacağız. Saat 7'de uçağımız. O yüzden erkenden yatarız. Size de veda etmeye geldim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Tatilde çeker miyim çekmez miyim inanın ki bilmiyorum. Çünkü böyle oranın tadını çıkarmak istiyorum. Çok fazla kamerayı elime alabilir miyim bilmiyorum. Ama çekersem zaten izlersiniz videoyu. Şimdilik benden bu kadar olsun. Başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.